Veya Rusça bilmen lazım diyor. Burası da Sırpça veya Rusça. Onlar da
Burada ben hangi dili konuştuklarını bile anlamadım.
Burada mı?
Yani hani kendi dilleri mi var? Sordum birine, onu bile söyleyemedi. Yani İngilizceleri hakikaten zayıf buradakilerin.
Bunlar neredeyse İngilizce hiç bilmiyor.
Evet.
Tobacco'lara gittik defalarca.
altı kişiye sordum. altısı da dönmedi. Bir tanesi hani I don't know dedi. <laughs> Tek onu biliyorum.
İşte hiç bilmiyor. Bunlarınki Sırpça ve
Budva daha çok yazın tatil yapan, gezmelik, içmelik, club'ların, pub'ların olduğu bir yer. Ama gördüğünüz gibi yanında mesela sesler geliyor. Bu seslerin geldiği dükkanlar, pub'lar bomboş. Bildirim geldi. Bu seslerin geldiği club'lar, pub'lar bomboş arkadaşlar. Şu an bir tur attım. Tekrardan geri dönüyorum. Burası Old Town bu arada. Old Town şu. Karadağ'da, Budva'da e, eski olan yapıların, eski şehrin bulunduğu bölge. Burada daha çok turizm açıldığı için çok fazla restoran, kafe, bar, pub, özellikle hediyelik eşya satan yerler var. Ve buranın sonunda videoyu başlattığım yerde e, bir tane de kilise var. Orayı göstereceğim size. Ardından en sonunda zaten Old Town'un köşesi deniz kenarı oluyor. Deniz kenarından da Adriyatik'i görebiliyoruz. Gayet güzel bir görüntüsü var. Buradaki insanların biraz yapısından bahsetmek istiyorum. Arnavut'a göre çok farklı. Arnavutluk'taki insanlar köken olarak da zaten bize çok çok benziyor. Bizim içimizden gelme zaten. Ama e, buradakiler farklı. Yani ten olarak, yapı olarak Arnavutlardan çok farklılar. Arnavutluğun, Arnavutluk insanlardan Arnavutların yani bize benzediğini söyleyebilirim ama aynısını Karadağlılar için söyleyemem. Karadağ'da sadece Karadağlılar yok. Özellikle Sırplar, Ruslar ve Ukraynalılar, yani Slav ırkları da mevcut. Türkler de çok fazla var. Türkler daha çok burada işletmeci olarak, hani e, restoran sahibi olarak, e, bar sahibi, pub sahibi. Muhtemelen arkadaşlar burası Ortodoks kilisesi, Katolik kilisesi değil. Ortodokslar ve Katolikler Tiran'da kaldığımda Polonyalı bir arkadaşım bana şunu söyledi. Daha çok Sırpların, Rusların, Slavların inandığı Hristiyanlıkta ki mezhep Ortodoksluk, e, diğerlerinin ise Katoliklik olduğunu söyledi. Burada da yani Karadağ tarihine kısa bir değinmek istiyorum. Karadağ iki bin altı yılına kadar Sırbistan'la beraberdi. Sırbistan'dan ayrılma bir ülke. Yani burada Slav ırklarının da çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden buranın muhtemelen Ortodoks kilisesi olduğunu tahmin ediyorum. Yani Tiran'da gördüğüm kiliseden farklıydı. Oranın Katolik kilisesi olduğunu söylemişlerdi.
Yani çok fazla bilgim olmadığı için bu inançla ilgili yorum yapamayacağım. Ama kısa bir değinmiş olduk burada da Karadağ tarihine. Karadağ'da resmi para birimi olarak Euro kullanılıyor. Euro e, kullanılmasına rağmen hala Avrupa Birliği'nde değiller. Ve burada şöyle bir söylenti var. Türklerin vatandaşlık almak için çok fazla dükkan açtığı. Hop, kamera gitti. Topluyorum. Topladım. Türklerin burada vatandaşlık almak için çok fazla dükkan açtığı söyleniyor. Bunun sebebi de Avrupa Birliği'ne Karadağ girecek. Karadağ Avrupa Birliği'ne girdikten sonra Schengen vizesi alacak. Schengen ülkesi olacak. Schengen ülkesi olduktan sonra da Avrupa'da sınırsız oturma izni olacak. Ve bu yüzden insanlar Karadağ'a yatırım yapıyor. Avrupa Birliği'ne girseler dahi zaten Schengen ülkesi olmaları için uzun bir süreç gerekiyormuş. Yani burada çok fazla Türk zamanında yatırım yapıp çoğu kuruma, çoğu aracıya para kaptırdığı da söyleniyor. Kimileri tutunmuş, kimileri tutunamamış. O yüzden Karadağ geldiğimde çok fazla Türk gördüm. Arnavutluğa göre çok fazla Türk vardı. Şu an kaldığım hostelden ayrıldım. Kotor'dayım. Ama Kotor'u böyle ilk görüşte aşırı beğendim. Kaldığım hostele on altı euro verdim. Booking'de on sekiz euroydu. Booking'den rezervasyon yapmak için nakit kabul etmiyordu. Yani internet üzerinden ödeme yapmam gerekiyordu. O yüzden direkt geldim bu hostele. Hostel zaten bayağı yakın. Ee, otobüs istasyonuna bayağı yakın. iki euro falan daha uyguna geldi yani. Booking'den almayınca rezervasyonu. Temiz, güzel yer. Budva'daki kaldığım yer arkadaşlar aşırı kötüydü. Çok kötüydü yani. on bir saat falan uyudum. Ona rağmen o kadar kötü hissediyordum ki kendimi. Gittim burada bayağı bir çikolata yedim. Karbonhidrat aldım. Hani adam akıllı burada video çekeyim diye. Yarın da Mostar'a gideceğim. Bir günüm var Kotor'u gezmek için. Yani şu an şunu göstermek istiyorum. Bakın şurada gördüğünüz yer var ya. Arkadaşlar burası kale. Kale gerçekten çok büyük. Kale aşırı büyük. Ve burada çok fazla rüzgar var. Mikrofonum yok. O yüzden iPhone'un mikrofonunu kullanacağım. Şu an onu denemek için videoyu çekiyorum. Buraya tırmanacağım. Bir günüm var. Aşırı hızlı olmam lazım. Açım. Bayağı bir gezeceğim. Güneşin batmasına bir beş saat var. Ama burası cidden çok güzel gözüküyor. Kaldığım hostele on altı euro verdim demiştim. Budva'daki hostele sekiz euroydu. on euro vermiştim vergilerle beraber. Bu arada Karadağ'da kaldığınız her gün için bir euro turist vergisi ödemek zorundasınız. Onu da belirteyim. Rüzgar aşırı fazla. Gezmemiz lazım, gitmemiz lazım. Hadi bakalım yola çıkalım. Evet, kimse yok, hiçbir görevli yok. Muhtemelen normalde aynı bizim hostelin sahibinin dediği gibi burada bilet gerekiyor. Ama şu an istemiyorlar çünkü yaz sezonu değil, sadece yaz sezonunda para alıyorlar. Ya da sadece kış sezonunda para almıyorlar. İkisinden biri. İkisi de aynı yola çıkıyor zaten. Ben buradan şimdi geçip devam edeceğim.
Evet, geçelim şöyle. Silelim. Şu an kaleyi tırmanmaya başladım. Daha ilk merdivenleri geçtikten sonra bile zaten şu şehrin manzarası az çok bizi karşılıyor. Çok fazla rüzgar var. Umarım mikrofondan dolayı sorun yaşamam. Güzel gözüküyor ama daha yani <laughs> epey yolum var. Bakın şuralara. Burada az önce e, sandviç yedim. Sahil yolunda üç euro civarındaydı ve doyurucuydu yani. Büyüktü. Bizim normal yarım ekmeğe yapılmış tost gibiydi. İçinde tavuk vardı, kaşar vardı, domates vardı, mayonez vardı. İyiydi yani. Şimdi şöyle, çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Hostellere gittiğinizde sizlere büyük ihtimalle diyecekler ki ya şurada yemek yiyebilirsin. Hani kalenin içinde şöyle bir yer var. Ki bana oldu bu. Dediler ki kalenin içinde bir tane pizza restoranı var. Çok güzel yapıyor.
Şu yönden gidiş var mı? Sonra baktım şuradan gidelim.
Aşağı mı inelim? Şuraya mı tırmanalım? Var mı sizin aklınızda bir şey?
Şuradan varsa bakalım. Yan yan daha iyi çıkılıyor.
Aynen aynen fark ettim. Ben de baş parmağıma basarak çıkıyorum.
İşleri gelsem geri dönerim ha.
Ne?
Böyle işleri gelsem geri dönerim.
Ama şu son basamak fena. Bu arada şuradaki iki kişi de Türk.
Buradan ne görebilirim ama? Soner.
İlginç yanı buranın aşağıda çok fazla rüzgar var. Burada rüzgar yok. Nereden baksanız yukarıya doğru bir üç dört kilometre çıkmışızdır herhalde. Ona rağmen rakım burada beklediğinden daha az. Ya rakım yüksek, rüzgar yok. Yanlış söyledim.
Ben fethederim burayı da.
<laughs>
Ben iki adam var. Çıkmıyor güzel zaten. Arka şey alıyor. Kaplıyor onu.
Yukarıya nereden gidiyoruz lan?
Valla şuradaki adamlar aradan geçmişti.
Şu arada mı diyor?
Aha, şu aradan geçmişti.
Geçmesin.
Bir deneyeyim ben şansımı. Çok dar ha. Of. Ee,
Ne oldu?
e ne yapacağız buradan sonra? Şu yolu mu takip etmek lazım?
Bilmiyorum, gidiyoruz işte kanka.
Allah Allah. Aş aşağı iniyor aynen.
Aa, o yol aşağı gidiyor herhalde.
E onlar nasıl gitti yukarıya doğru?
Bak hemen solda.
Aynen.
Ha, solda.
Solda.
Ben böyle gidiyorum.
Ha aynen. Buradan. Ben de aşağıyı gördüm. Buradan gözükmüyor. Ya pisliğimiz çıktı şu an. Bir süre sonra hissizleşiyor ama insan. Allah'tan sigara içmiyorum. Artık konuşmuyorum farkındaysanız çıkarken. Bir süre sonra nefesim kesiliyor. Bayağı dinlemem gerekiyor çünkü yukarı çıkarken konuşurken zor oluyor. Yukarı çıkarken konuşmak zor oluyor.
Eski galiba.
Buradaki kiliseler Ortodoks kilisesi galiba ya.
Hı hı.
Değil mi?
Aynen. Çoğu zaten Ortodoks ya.
Aynen. Sırplar zaten Ortodoks. Bunlar da Sırplardan ayrılma olduğu için herhalde bunlar da Ortodoks.
Hırvatlar da öyle, bilmem ne çok fazla. Bunlar, bunlar da katı. Ben Podgorica'daki şeye gittim.
Evet evet.
En büyük kilisesine. Refleks gereği ellerimi cebime koydum. Çıkart dedi bana.
Gezmeye mi gittin?
Hı hı. Fotoğraf çekince de şey yapıyorlar. Sert yapıyorlar biraz.
Aynen. Arnavutluk'ta izin veriyorlar. Video çekip konuştum kadınla. Çalışandı yani. Artık ne oluyor? Yani rahip mi oluyor, rahibe mi oluyor?
Şey güzeldi, Daj Baba.
Burada
Ha, o güzel diye.
Daj Baba'daki var ya.
Budva'da izin vermediler ama çekmeme.
Bak oraya gidebilirsin zamanın varsa. Tabii Podgorica'da.
Nereye? Podgorica'ya.
Podgorica'nın en güzel yeri.
Podgorica'ya daha zamanım yok. Artık dönemem. Benim dönüş bileti on sekizinde. on sekizi kaç gün yapıyor? dokuz gün mü? sekiz gün mü?
Bugün dokuzu dokuz gün.
Tamam, bugünü çıkar.
sekiz.
sekiz günde benim Mostar, Saraybosna.
Mostar Saraybosna maksimum üç gün, ben sana söyleyeyim.
üç gün oraya Belgrad.
üç gün.
altı. iki gün kalıyor. iki günde de Kosova, tekrar Tiran'a dönüş.
Bu kadar yol çıkacağım, bir de on beş euro ver.
Oğlum güvenli mi?
Hiç güvenli gelmedi de
Bir şey diyeyim mi? Hiç sağlam değil ya.
Değil zaten kanka.
Baksana şuna. Tam ya.
Kanka buraya soyunmuşlar falan.
Çok zorlamayalım.
Oğlum bak. Şuna basma. Arada bir plak var, basma yani ona. Ona basınca içine gidiyorsun.
O çok sağlam değil.
Buraya geçmek lazım tabii.
Tabii. Baksana şuraya.
Boş boş, altı boş. Altı boş deyip vurmam da muazzam.
Aynen. Ben buradayken <laughs> vurmalar. Arkadaşlar geldik. Bu videoya ben çok güzel bir edit yapıp paylaşacağım. Bunun gibi böyle videolar istiyorsanız kanalımı beğenip abone olup yorum yapın. Cidden çok yoruldum. Ama gayet güzel bir maceraydı. Ay. Evet. Ve son. Hadi en yüksek noktayı ben yapacağım. Şu tripodu çıkarıyorum. Şunu da yukarı kaldırıyorum. Yeah. Son kez şuradan kalenin içine bakalım. Yeter. Pizza yedim. Çikolata yedim. Çok fazla karbonhidrat aldım ki gezeyim. Çünkü şu dağa tırmandık. Yani hani bak bak görüyorsunuz yani şu arkadaki dağa tırmandım yani. Daha daha ne yapabilirim yani beş altı kilometre yukarı yol gittim. Aynı yolu tekrardan aşağı indim. Benim yapabileceğim sınırlı. Yarın sabah yedide de Mostar'a gideceğim. O şekilde. Ben memnunum yani, benim için sorun yok. İyi ki yapmışım. Şu an tekrardan gitsem çok zor.
Kotor'da şehri biraz gezelim şimdi. Çoğu Balkan ülkesinde alt geçitleri ve kestirme yolları gördüm. Buralarda bu aşırı yaygın. Ama burada aynı caddeden, yani aynı caddenin içinden bunu yapmalarını çok çözemedim. Galiba yol kısalmayacak. Karşıya da geçmiyor çünkü aynı yerden devam ediyor yani. Yani belki ben bir şey kaçırmış olabilirim, çözemedim. Burası küçük bir yer. Yani bu şehir küçük bir yer. Karadağ küçük bir yer. Genelde dağlık. Ee, ve böyle bir yerde yani metro, tramvay vesaire yok. Ulaşım aracı olarak genelde şehirler arasında hani tren, raylı sistem ve genelde çoğunlukla otobüs kullanılıyor, tercih ediliyor. Sırbistan'a buradan tren var ama oraya giden Türklerin geri çevrildiğini duydum. Buna da bir dikkat edin. Ee, çünkü Sırbistan'a gidip oradan Macaristan'a, daha sonrasında da Almanya'ya kaçak giden Türk pasaportlu çok fazla kişi varmış. Bunu çok kişiden duydum. İnternette, Facebook'ta vesaire de çok yerde duydum. Aynı zamanda burada birebir yani epey kişi de söyledi. Hani tren tercih etmeyin, sınırlar sıkıntılı diyorlar. O şekilde. Kotor Kalesi'nin etrafında bizdeki büfeler gibi bir sürü satıcı var. Ee, yani buradaki satıcılar hani sandviç yapan da var, alkol satan da var, çeşit çok fazla. Kotor Kalesi büyük bir dağın üstüne inşa edilmiş ve ulaşılması zor. Tabii ben bu kış günü gittim tırmandım, orası ayrı mesele. Ee, yani şartlar biraz zordu ama sorun değil. Neyse, Noel süslemeleri, şehir aydınlatmaları Kotor'da da karşımıza çıkıyor. Tiran'da da bunu görmüştük. Ee, yani Tiran'daki yol süslemeleri, bina süslemeleri çok iyiydi. Ona nazaran burası biraz sade kalmış, onu söyleyeyim. Ama burasının da küçük bir şehir olduğunu, yani biraz daha sakin olduğunu, hani bilerek gelmek gerekiyor. Bunu bilerek gelmek gerekiyor. E, zaten şu mevsimde şu an kışın ortasındayız. E, burada turist sayısı çok seyrek. Genelde yerel nüfus ve kalıcı yaşayan insanlar duruyor bu zamanlarda. Yerleşik e, kişiler duruyor işte. Karadağ'dan Bosna'ya kadar tamamen dağlar. Dediğim gibi engebeli araziler var hep. Ve bir yerden bir yere giderken araç kiralayan insanların özellikle çok fazla kaza yaptığını gördüm. Ya çünkü yollar virajlı. Yani bizdeki şey gibi düşünün. Yani Karadeniz gibi ya da ne bileyim İstanbul'da yaşayanlar bilir, Şile Ağva arasındaki yol gibi düşünün. Yani burada neredeyse bütün ülke bu şekilde. Yani gidip bir yerden bir yere giderken ellinin üstüne altmışın üstüne çıkamıyorsunuz. Viraj var çünkü çok sert keskin virajlar var. Ve sürekli bir dağa çıkıyorsunuz ya da iniyorsunuz. O şekilde. Ee, Ama yani ülke güzel. Hani şehir güzel, e, çok güzel bir coğrafyası var. Yani şu an Karadağ manzaralarını keşfederken hani bu şehirde zaman bana bir yandan da durmuş gibi geliyor. Deniz manzaraları, orta çağdan kalma yapılar, gerçekten mistik bir şehir. Yani yazın gelsek çok kalabalık olacaktı ama bu dönemde burada e, şehrin atmosferini görmek, e, şehri tanımak, gezmek istemek, yani onun için de bu bence kötü bir seçenek değil. Yani böyle bir zaman kötü bir seçenek değil. Onu da söyleyeyim. Ben şu an huzursuz değilim, memnunum. Hatta çoğu anlamda da makul fiyatta konaklayıp gezmiş oldum. E, Orta çağdan kalma yapıları, labirent gibi sokakları var, masmavi denizi var. Yani insanın ilgisini çekiyor ve gerçekten huzur veriyor. Hele de şu dönemde. Zaten UNESCO Dünya Mirası listesinde de yer alıyor burası. Ee, ben Budva'da arka kamerayla video çekmiştim arkadaşlar bu arada. Onlara ulaşamadım. Ee, yani orada editlerde büyük ihtimalle bir talihsizlik yaşayabiliriz. Ee, en azından dedim ki hani gel- gelmişken Budva'yı çok gezdiremedim. Bari Kotor'u gezdireyim. O arada da bazı bilgiler vermeye çalışayım. Konakladığım hostel pisti Budva'da. Öyle bir talihsizlik yaşadım. Yani sab çok yorgundum. Trenden geldim, direkt şehri gezdim. Sonra uyudum. Uyandım, bir baktım her yer toz içinde. Hostelin sahibi de iki euro vergi istedi. Ee, onun turist vergisi olduğunu söyledi. Burada konakladığınız gün başına bir euro turist taksası, yani turist vergisi veriyorsunuz kaldığınız gün başına. Hani bunu zaten vermem gerekiyor bu arada da. Sorun şu, adam vergiyi ödeyememiş ya da ödememiş, bilmiyorum artık, günahını almayayım. Ee, ben şu an resmi olarak bir gün kalmama rağmen Budva'da ben onun vergisini ödemedim. Ve bunun bir yaptırımı var. Onun için burada bunu Kotor'da ödemeye çalıştım. üç dört yere gittim. Hiçbir yer kabul etmedi. En sonunda Kotor'da kaldı, kaldığım yere söyledim. Onlar ödedi. O şekilde kapattık. Yani eğer ödemezseniz birazcık da sınırdaki memurun inisiyatifine kalıyorsunuz. O şekilde burada e, konaklama yaptığınız yer turist verginizi dahil ederek ödeme yapıyorsa, yani turist vergisi dahil bir şekilde sizden konaklama ücreti alıyorsa, ki genelde öyle olur, oradan mutlaka kağıt alın. Yani ülkeden çıkarken görevliye vermeniz lazım, yoksa ceza yiyebilirsiniz dediğim gibi. O şekilde. E, yani bunları ihmal etmeyin. O kağıdı mutlaka alın çünkü o şart. O şekilde arkadaşlar. Yani sınırda birazcık işte bazı şeyler muallak olabiliyor. Her neyse, e, yani burada bu arada şunu da söylemek istiyorum. Video kaydı, mikrofon kullanımı, kamera açısı gibi birçok önemli konuyu ben bilmeden kayıt yapıyorum. Yani yolculuğa çıkarken de mikrofon alamadım ve kayıtlarda ses sorunları yaşanması muhtemel. Ama zamanla yaptığım editler, videoların kalitesi illaki artacaktır. Yani merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir soru varsa ben yine bu şekilde yorumlara yazarsanız, e, cevap yap-, cevaplayabilirim yani. Sorun yok. Ben de yavaştan geldim zaten. E, yavaştan gideyim. Artık Mostar'da, Bosna'da görüşürüz diyelim. Hadi hoşça kalın.
Şu an saat sabah altı buçuk. Ee, kaldığım yerden ayrılıyorum. Henüz daha kimse gelmemiş burada, çalışan yok. Anahtarı kendim bırakıp çıkacağım birazdan. Burası için galiba epey erken bir saat. Güneş bile daha doğmadı. Zifiri bir karanlık var dışarıda. Otobüs saatleri burada maalesef anlattığım gibi sakıncalı, sıkıntılı. Yani günde bir sefer oluyor. Onu da sabaha koyuyorlar. O yüzden erken kalktım ben de. Ee, yani güneş burada saat dört buçuk gibi, öğlen dört buçuk gibi batıyor arkadaşlar. Herhalde bir saat içinde de doğar. Şu an saat altı buçuk. Ee, muhtemelen. Tabii kış mevsiminin de etkisi var burada. Her neyse, e, benim otobüs kalkacak. Bu şekilde Karadağ bitiriyoruz. Ben de kahvemi içeyim, sonra gideyim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir seyahat oldu, hoş bir seyahat oldu. Yani buranın bu arada gecesi ayrı güzel geliyor insana, gündüzü ayrı güzel geliyor. Hoşuma gitti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar tekrardan. Bosna Hersek'te görüşmek üzere. Mostar'a gidiyoruz. Orada yeni videolar gelecek. Takipte kalın.